Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. yirmi yirmi yedi Kasım haftası Koç burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Taksim olaylarını kınıyorum, yapanları kınıyorum. Allah ölenlere de gani gani rahmet eylesin diyorum. Ee, zor bir hafta. Umarım sizler adına da güzel, sağlıklı bir hafta geçirirsiniz. Gökyüzü olarak zaten bu olayları tetikleyen gökyüzü olaylarımız var. Hocalarımızdan da bilgileri alıyorduk aslında ama bunlar söylense de sonuçta yaşandıkça ortaya çıkan görseller. Şimdi bu hafta kendi iç dünyanızda ayrıştığınız, geçmişten bugüne getirdiğiniz bazı e, yapmak istediğiniz konularda, aslında böyle hmm, sürüncemede kalmış konularda biraz içsel olarak acı çekip e, bunları değiştirip dönüştürmek adına adımlar atabilirsiniz. Burada beklenti içinde olduğunuz gökyüzüne baktığım zaman beklenti içinde olduğunuz konularda kendinizi biraz üzebilirsiniz. Hani bu doğruydu, bu yanlıştı, bunu neden yaptım, bunu niye yapmadım gibilerinden böyle kendi iç dünyanızda sorgular yaşanabilir. Onun haricinde hizmet ettiğiniz konularda iletişime özellikle dengeli olmaya dikkat edin. Burada karşıt açılar var. Ağzımızdan çıkanlar çok hızlı çıkarsa etraf ve ya da konular karışabilir. Bakalım bu haftaki falınızda neler var? Gördüğünüz gibi iç dünyanız karışık, içerinize atmışsınız. Bunlarla alakalı kendinizi biraz biraz e, ortaya çıkarmaya çalışacaksınız diyelim. Aile konuları karışık arkadaşlar. Aile konularında nasıl bir karışıklık var? Karşınızdaki kişi eşiniz ya da sevgiliniz sanki size size konuşuyor. Elinde böyle bir e, kalp görseli var ama kalp görseli ters. Yani sizin onunla ilgilenmediğinizi mi düşünüyor? Sizin onu sevmediğinizi mi düşünüyor? Hani böyle düşüncelerde olan bir partner görseli var. Burada sanki sizin üstünüze üstünüze gelen konuşmalar pazartesi itibariyle aktif oluyor. Siz bir şey söylüyorsunuz, o üç şey söylüyor, siz beş söylüyorsunuz gibi düşünün. Burada ağız dalaşı, karşılıklı konularla alakalı uzlaşmaktan çok daha çok kavga etmek, konuyu tartışmaktan çok laf sokmak gibi gibi durumlar söz konusu. Bu pazartesi günü yaşanacak konu her neyse karşınızdaki kişi eline bir şeyler almış, sanki size bir şeyleri göstererek sizi yargılıyor. Arada konuşulan konu her neyse iki tarafta farklı kişilerle de bu konuyu konuşuyorlar. Yani diyelim ki eşiniz arkadaşıyla, annesiyle, babasıyla da kardeşiyle konuşuyor. Siz arkadaşınız, eşinizin değil de kendi anne babanız ya da ne bileyim ablanız, abiniz birileriyle konuşuyorsunuz. Yani bu uzlaşamama konularını aslında böyle net olarak içinizden çıkarmayıp çevrenizdeki insanlarla konuşarak daha fazla ilişkinizde üzülmemek adına e, çaba sarf ettiğiniz görünüyor. Burada karşı tarafı anlamadığınız, onun da sizi anlamadığı bir süreç var. Ve zaten çarşamba gününe geldiğim zaman siz çok başka kişilerle görüşerek, konuşarak bu kişiyi, eşiniz ya da sevgilinizi biraz uzaklaşmak, biraz arkada bırakmak için çabalayacaksınız. Ama havada kalmış bir süreç olarak görünüyor. Yani bu yapmış olduğunuz size iyi gelir mi? Belki o an için iyi gelir ama sonra gene yüzleşmeniz gereken konular olarak çıkıyor. Burada karşınızdaki kişi, ee, aslında burada şu da var, parantez içinde şunu söylemek istiyorum. Bir ilişkiniz var ama ilişkinizde bitmeyen bazı konular var. İki taraf da farklı insanlarla ilgileniyor. Şimdi bu farklı insanlar sizin ailenizden birileri de olabilir. Ama e, aşk, sevgi arayışı içinde olduğunuz kişiler de olabilir. Burada e, biraz ilişki görselleri de var aslında. Yani e, karışıklığa sebep olan bence bu hafta ilişkinizde birbirinize kattıklarınızdan çok katmadıklarınızı başka kişilerle konuşarak aşmaya çalışmanız olacak gibi duruyor. Hani ben bundan bunu istiyorum ama bunu yapamıyor. O zaman başkasını mı arasam? Onunla olmayacak da başka bir aşk mı düşünsem gibi gibi düşünceler olabilir kafanızda. Hatta aldatıyor ve aldattığınız kişiye yöneliyor da olabilirsiniz. Onu da cepte söyleyeyim. Ee, gene bu durum çünkü böyle iki kişinin ayrışması. Konuşmuyorum. Konu neyse konuşmak istemiyorum diyeceksiniz. Uzaklaşacaksınız. Biraz kaçacaksınız aslında bu hafta ilişkiler konusunda, sevgi konularından. Hane içerisinde de bu gerginliğiniz var. Konuşmak istemiyorum. Çok da mutlu değilim. O yüzden ben işime gücüme bakayım. Çocuklarıma bakayım atıyorum gibi gibi düşüneceksiniz. Gene olmuyor işte yani. Gene böyle iki farklı yöne, iki farklı yöne yönelirken sizler hafta sonu gene karşı karşıya geliyorsunuz. Bu karşı karşıya gelmede yalnız artık bir çekiştirme var. Ortada bir konu, konu, mal, çocuk her neyse o çekiyor, siz çekiyorsunuz arkadaşlar. Çekişme haliniz var. Hangi taraf alır, hangi taraf almaz yok. Tıkalı konu. İki tarafın da alacağı bir şey değil ama çekişiyorsunuz. E bu çekişme de aslında sizi e, biraz düşünceye itecek. Biraz karışık bir hafta sizi bekliyor ilişkiler konusunda. Para konularına daha hiç geçmedim ama ilişkiler konusunda devamlı bir çekişme, ayrışma, farklı yönlere gitme, farklı insanlarla olma çabası söz konusu olacak. Burada aile bütünlüğünü sağlamak adına eğer bir çözüm arayışındaysanız ki siz daha çok arayışta görünüyorsunuz. Karşı taraf biraz bu konulardan kopmuş görünüyor. Hatta bazı konuları tıkalı olarak değerlendiriyor. Biz bu konuları aşamayız seninle der gibi rafa kaldırmak da istiyor, ayağıyla ezmek de istiyor ama içi de almıyor konu neyse.
Çocuklarınızla alakalı rahat bir hafta var. Ee, onlarla alakalı güzel kararlar, karışıklığı düzene sokma haftası da diyebiliriz aslında. Bazı karışıklıkların düzene girmesi için sizin de emekleriniz, konuşmalarınız var. Burada devamlı destekler görsellerinde çıkıyorsunuz. Küçük küçük paralar da harcanacak bu arada. Haneden çıkan çocuklar üzerine harcanan paralar da var. Burada karşılıklı e, çocuklarla güzel iletişim görselleri var ama zaman zaman bu ilişkide yaşamış olduğunuz sıkıntılar çocuklara da yansıyacak. Onlar böyle kenarda oturmuş biraz üzgün görünüyorlar. Hafta sonu pazar akşamı arkadaşlar. Biraz daha toparlanmış görünüyorsunuz ama burada e, hani böyle bayağı bir risk almış da görünüyorsunuz. Konuşmalar biraz agresif. Karşı taraf mı agresif davranır diyeceksiniz. Sadece o değil, siz de onun agresifliğine karşılık verecekmiş gibi duruyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı bu hafta diyelim. İş konularında örtmüşsünüz bazı şeylerin üstünü. Şu işi yapmam lazım cepte. Bunu yapmam lazım cepte. Konuşmam lazım cepte. Pazartesi, salı, çarşamba. Normal bir şekilde devam edeceksiniz ama içinizde bastırdığınız işinizle alakalı çok karışık düşünceler var. Dikilmek, bunları söylemek, bunların karşılığını almak istiyorsunuz ama üstünü kapatmak durumundasınız. Sanki zamanlama hatası yapmak istemiyorsunuz. Ama ve lakin Perşembe günü iş yerinde olan bazı olaylar sizin kafanızdaki canlanması çok farklı olacak. Şimdi bir olay yaşanıyor düşünün ama rüya gibi. Hani bunun böyle olmaması lazım. Bu, bunun bu netlikte olmaması lazım der gibi çıkıyorsunuz. Bu karışıklık sizinle alakalı değil, iş yeriyle alakalı bir karışıklık. Ve bu karışıklıkta siz gerçekleri göremiyorum, gerçek olan ne diye düşünebilirsiniz. İsteklerinizle alakalı olabilir, aldığınız işle alakalı olabilir. Bu düşünce hali sizi şef ya da patrona görüşmeye itecek. Bir çizgi var arkadaşlar. Kafanız bu çizgi demek, bitiş demek biliyorsunuz. Ya kafanızdaki konuları bitirmek için e, bir kişiyle konuşma yapacaksınız ya da yeni başlangıçlar için adımlar atacaksınız. Yeni iş teklifleri, yeni iş başvuruları gibi düşünebilirsiniz. Çünkü burada sanki patronunuzla bağınızı koparmaya çalışıyorsunuz ya da iş yerinizle bağınızı koparmaya çalışıyorsunuz. Önünüzde bir kese, iş yerinden almanız gerekenler var. Bunları önüme koyup yoluma devam ederim diyeceksiniz ama arkanızda olan patron ya da şefinizin sizi çok bırakmaya niyeti yok. Burada yapışmış, her ne olursa olsun bu konuyu çözmeye çalışıyor olarak görünüyor. Sizin istediğiniz gibi değil, kendi istediği gibi çözmeye çalışıyor ve siz de bu konuda diretiyor. Siz de sanki böyle bu sıkıntılardan kurtulmak ister gibi geleceğe doğru kendinizi çekeliyor olarak çıkıyorsunuz. Yani çözmekten çok tamam bırak artık da gideyim der gibi çıkıyorsunuz. E gidemezsiniz, çok kötü yakalamış sizi. Bu mücadele haliniz çok fazla bu haftaya. Bu hafta bayağı bir mücadele halindesiniz. Zırhınızı giyin. Bu hafta uğraşacaksınız arkadaşlar.
Şimdi burada güzel haberler olur mu? Güzel konular çıkar mı? En azından bazı kararsızlıklarınız netleşecek. Yani öyle bir yapmışsınız ki şurada kendinize, ailemdeki sorunları da çözmem lazım, işimdeki sorunları da çözmem lazım. Kollarım bunları kaldırmak için çok güçlü olması lazım der gibi çıkıyorsunuz. Almak istediğiniz bir para yarım kalmış. Bununla alakalı bir haber alacaksınız. Sağlık konularına dikkat ediyoruz. Göğüs, yani bronşlar diyelim biz ona. E ve bir dava açmayı düşünüyorsanız bu davayı bu hafta bence açmayın. Çünkü burada siliniyor dava zaten, vazgeçebilirsiniz. E, tıkalı görünüyor zaten davanın ucu. Olan davalarınızla alakalı dosya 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 yani bu hafta çözülmez. Yalnız işte hep bir değişiklik var, bir hep bir action var. Aileden çok işte action var. Yamulmuş bir para görseli var. Netleşmiyor. Buna çok gıcık kapıyorsunuz. Para konularıyla alakalı beklenti içinde çıkıyorsunuz zaten. Bu beklentileriniz de karşılanır mı karşılanmaz mı diye kaygılısınız. Kendi iç dünyanızı yaratmışsınız arkadaşlar. Aslında bu hafta ne yaşayacağınızı çok iyi de farkındasınız. Burada ne kadar kendimi temiz tutabilirim der gibi çıkıyorsunuz. Aile konuları sisli puslu, iş konuları daha net. Ama iş konularından aileye gelmesini beklediğiniz paralar sıraya girmiş. Ee, süreci bekliyor. Alacaklarınız varsa bu hafta değil ama önümüzdeki hafta sırada görünüyorsunuz. Alırsınız bu parayı. Kafanıza takmayın. Gelecek para olarak görünüyor. Hanenize girecek para olarak. Yani cebinize girecek para olarak görünüyor arkadaşlar. Bir de bir kişiye borç verdiyseniz bunu isteseniz de alamazsınız bu hafta. İlişkilerde hem birbirinizi besliyorsunuz hem birbirinizi dövüyorsunuz. Sözle dövüyorsunuz yani. Öyle söyleyeyim. Parasal konular da o konunun içinde aktif görünüyor. Çocuklarla alakalı dediğim gibi onun dışında ekstra bir şey yok. Bu hafta biraz böyle hadi devam edelim haftası. Hadi mücadele edelim haftası aslında. Karışıklıklarınız önümüzdeki haftalarda geçer inşallah diyelim. Evet sevgili koçlar, beni dinle, din konuşamıyorum bugün. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.